Altında bekliyor. Fazla uzatmak istemiyorum. Bu festival inşallah aramızdaki birlik ve beraberliği çok daha güçlendirecek. Birbirinizi daha çok sevin. Birbirinize daha çok sarılın. Birbirinizi hep hoş görün. Çocuklarınıza, gençlerinize sahip olduğunuz bütün kültürel değerleri aşılamayı ihmal etmeyin. Bizi biz yapan değerleri asla unutmayın. Değerli misafirler, biraz önce konuşan arkadaşlarımız köylerimizin sorunlarından bahsetti. Bunların içerisinde en büyük sorun içme suyu problemi. İnşallah Şirinköy'le beraber Cihanbeyli'nin su sorunu da çözmek üzere arkadaşlarımıza gereken talimatı verdik. yüz milyar liralık bir ödeneği Kaymakam Bey'in emrine göndereceğiz. Buradaki problemi de inşallah çözeceğiz. Ben yarından itibaren Karabük'ten ayrılıyorum. yirmi bir aydır burada görev yapıyorum. Herkesin çok yakın ilgisini, alakasını gördüm. Bize destek veren, katkı sağlayan, tahammül eden herkese şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri hem sevindirdiler hem de üzdüler, çünkü ayrılıyoruz demeleri bütün Karabüklere bir üzüntü verdi. Ama biz de inanıyoruz ki Sayın Valimizin gönlü her zaman Karabük'te, bizimle beraber olacak. Kendilerine yeni görevlerinde başarılar diliyoruz. Efendim, Sayın Valimize tertip komitemizin hazırlatmış olduğu, hazırlamış olduğu plaketlerini vermek üzere Tertip Komite Başkanımız Şevki Bostancı'yı